Selamünaleyküm kardeş.
Aleykümselam. Buyurun, hoş geldiniz.
Şş, sana hayırdır kardeş?
Yani hayırdır derken abi, buyur abi, yardımcı olayım.
Bak birader, ben buraya ne kavga etmeye geldim, ne tartışmaya geldim. Ha dersen ki tartışalım, o da olur. Ben seninle tatlı tatlı şu mevzuyu çözmeye geldim.
Güzel abim, ne mevzusu, ne tatlısı, ne şeyi, ne kavgası. Ben daha sen hatırlayamadım, konu nedir? Bu konuya gir, çözeriz neyse problem ya, Allah Allah.
Kes lan tıraşı. Utanmıyor musun bana bozuk telefon satmaya? Sen nasıl esnafsın?
Ya abi sen nasıl konuşuyorsun böyle? Neyse problem çözeriz. Nedir sıkıntı söyle anlat.
Çözeceksin tabi lan. Sattım bozuk telefonu. Bataryası bir gün bile gitmiyor.
Bak güzel dostum, sesini yükseltiyorsun böyle olmuyor. İlk önce bir sesini alçalt. Ne problem varsa çözeriz böyle. Çözeceksin falan filan olmuyor. Biz burada kaç yıldır esnafız. Yeni aldım diyorsun da batarya bozuk olabilir, yazılım güncellemesi olabilir. İster batarya değiştiririz, ister yazılım güncellemesini güncelleriz, istersen de başka bir telefonla değiştiririz. Ne zaman aldın abucağı sen benden?
Ya kardeşim sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ne güncellemesi, ne bataryası, ne bilmem nesi. Daha sıfır telefon. Daha alalı üç sene oldu şunun şurasında. Beni sinirlendirme, bu telefonu hemen iade alıyorsun.
Alalı üç sene mi oldu? Sıfır aldım bir de. Abi pardon, özür dilerim, seni hatırlayamadım yani. Ha şimdi hatırladım, tamam. Abi iade mi alayım yani nasıl olur ki bilmiyorum. İade almak başka cihaza değiştirir mi abi? üç sene olmuşsa iade alamam.
Başka telefon mu? Nereden bileyim ötekilerde böyle problem çıkarmayacağını? Bu telefonu alacaksın, yoksa sıkıntı çıkarırım.
Sıkıntı mı çıkartırsın? Al bu telefonu üç sene önce kaç para almıştın benden sen?
yedi bin dedin, altı bin dokuz yüze zor aldık zaten. Bir de bozuk çıktı üstüne.
altı bin dokuz yüze mi aldın? Tamam abi. Ver telefonu. Hattını mattını çıkartıyorum. İçindeki bütün bilgilerini sıfırlayalım. Arkanın her şeyine çıkış yap. Komple telefonu sıfırlayalım. Ben sana yedi bin lira veriyorum. yüz lira da başımın gözümün sadakası olsun. Al abi. Hattını mattını her şeyini çıkartacağız, tamam mı?
Ha, akıllı ol işte böyle. Bir daha var ya, ne bu dükkana gelir alışveriş yaparım, ne de bu dükkanın önünden geçerim. Hadi kolay gelsin. Kandırdık lan gerizekalıyı. Telefonu altı bin sekiz yüze almıştım. altı bin dokuz yüz dedim. yedi bin lira verdi. iki yüz lira kar ettik. Ettik ama telefonu on dört on beş bin lira şu an. Ne yaptım lan ben? Ya kardeş, ben telefonu satmaktan vazgeçtim. Al paranı, telefonumu geri ver.
Ee, telefonu satmaktan vazgeçtin öyle mi? Yalnız burada beş bin lira eksik. beş bin lira daha koyman lazım buraya.
Kardeş dalga mı geçiyorsun?
Yo, dalga geçmiyorum.
Daha yeni yedi bin liraya verdim ya sana.
O üç sene öncesinin piyasasıydı. Şu an ikinci el on iki bin lira. beş bin lira daha alayım.
Ya kardeşim karıştırma üç sene falan. Ta üç sene olmuş. Ver telefonumu geri.
Niye? Sen üç sene deyince oluyor da ben üç sene deyince niye olmuyor? Hani az önce diyordun üç sene oldu bu telefon daha yeni diyordun. Ee, daha yeni üç sene piyasası. Ha, çık lan dışarı, karıştırma. Çık lan dışarı. Telefon telefon yok sana. Çık.
Sen, sen görürsün oğlum. Benim dayım mafya, amcam da tuhafiyeci.
Lan yürü.
Sana gösterecekler gününü.
Şuna bak lan, ne tuhaf insanlar geliyor buraya. Ne değişik tipler geliyor. Lan sıkıntı olacak şimdi. Dayım mafya dedi de o önemli değil. Amcası tuhafiyeli dükkanı varmış ya, o sıkıntı olmasın bize. Geri mi verseydin parasını?